Z kuşağı tartışılan kuşak, beğenilmeyen kuşak, işte kitap okumadığı iddia edilen, anlamsız boş olarak görülen kuşak üzerinde biraz konuşmak istiyorum. Şimdi çok basit bir soruyla başlayalım aslında. Bu kuşağı beğenmeyen X, Y ve diğer kuşaklar, yani o kuşaktan önceki kuşaklar, onlara nasıl bir toplumsal olarak miras bırakmışlar? Bunu hiç sorgulamadılar. Varsa yoksa Z kuşağı şöyle, Z kuşağı böyle. Ben Z kuşağının yaşamak isteğini, bu dünyaya yaşamak için geldik isteğini önemsiyorum. Yani bir insanın yaşamak istemesi, iyi, güzel, hoş yaşamak istemesi bana göre diplomadan da üstündür, kitap okumasından da üstündür. Çünkü neden? Daha önceki kuşaklar sanki saldırı altındaymış gibi savunma haliyle yaşadılar. İyi de bu arkadaş, size hiç kimse saldırmadı aslında. Daha önceki kuşak, yani X ve Y kuşağı, din ve ideoloji adamlarının has müşterileriydi. Onlar kazandıkça onlar alkışladılar ama onların hiçbir şekilde ekonomik anlamda hayatlarında değişen bir şey olmadı. Fakat Z kuşağı diyor ki, sende ne varsa ben de onların hepsini istiyorum. Yani güçlüde ne varsa, kim nasıl iyi, güzel, hoş yaşıyorsa ben de bunu istiyorum diyor. Bu felsefe bana göre o kadar da kötü bir felsefe değil. Sonra dünyada yoksul kesimin inandığı dine baktığınız zaman, sadece ülkemizde değil, dünyada, ister Hinduizme gidin, ister Amerika'ya gidin, fark etmez. Yoksulun hayatını kolaylaştırıcı değildir. Bizzat o inanç sistemi yoksulun üzerinde yüktür. Şimdi adam diyor ki, vay bu Z kuşağı inançsız. İyi de güzel kardeşim, bakın, inanç insanın hayatını kolaylaştırıcıdır. Ya Muhammed, zorlaştırma kolaylaştır ayetini hatırlayınız lütfen. Niye geldi bu ayet? Çünkü o zaman din adamları insanların tepesine o kadar biniyordu ki adamların yaşamaya zamanı yoktu.
Ve Kur'an yoksula diyor ki kardeşim bak yaşa. Ona yaşamasını öneriyor. Yaşaması üzerine çözümler sunuyor. Şimdi güya X ve Y kuşağı kendileri inançlı oluyor. Z kuşağı inançsız oluyor. Aradaki fark ne? Şu. Adamın inancının hayatını kolaylaştırmak gibi milim etkisi yok. Dikkatinizi çekiyorum. Ve inanç zaten orijinalinden çıkmıştır. Hiçbir işe yaramıyor. Sonra o inancın oluşturduğu sosyolojik yapıya bakın. Sosyoekonomik yapıya bakın. 2 milyara yakın bir Müslüman dünya var. Yaşanabilecek ölçüde bir tane örnek ülke yok. Ve sen diyorsun ki ne senin hayatını ne de toplumun hayatına milim katkı sağlamayan inanca kişiyi davet ediyorsun ve inanmayıp sorguladığı zamansa küsüyorsun. Tüm mesele aslında şudur. Nedir? Kontrol edilemez güç meselesi. Çünkü neden? Z kuşağını henüz kontrol edebilen bir güç yok. Dolayısıyla insanlar kontrol edemediği güçten korkarlar. Ki zaten Z kuşağıyla diğer kuşaklar sohbet ettiği zaman, yani daha açıkça söyleyeyim, 25 yaşındaki bir insanla 50 yaşındaki bir insan sohbet ettiği zaman 50 yaşındaki insanın veya 60 yaşındaki insanın onun hayatını kolaylaştırıcı bir katkısı yok. Sadece konuşuyor. Yaptığı tek şey nedir biliyor musunuz? Bol bol korkutmak. Niye? Çünkü kendi korkutuldu. Onun da korkması gerekiyor. Korkuyla hizaya getirmek istiyorlar. O da diyor ki ben korkuyla yaşamak istemiyorum, ben düzgün yaşamak istiyorum. İşte bak çatışma buradan çıkıyor. Bu ciddi anlamda bir kültür çatışmasıdır. Ondan dolayı 18-20 yaşındaki gençlerin belli bir yaşın üzerindeki insanlarla bir iletişim kurmamasını doğal karşılıyorum, iyi güzel yapıyorlar. Sohbet etmemelerini. Onlar neredeyse onlar oradan uzaklaşıyorlar. Bakın, gençler Facebook kullanıyordu. Belli yaşın üzerindeki insanlar geldi. Alex kültür. Ağlayıcı, sızlayıcı, aman. İçinizi şişirici. Adam Photoshop'ta abuk sabuk bir resim yapıyor.
Amin paylaş, beğen paylaş. Şöyle beğenirseniz şöyle olur, amin derseniz böyle olur. Kuş beyinli adam tutuyor, sevap kazanacağım diye gidiyor, onu beğeniyor ve bir de paylaşıyor veya yorum yapıyor. Dikkat edin, Facebook'tan bu adamlar çıktı. Sonra Facebook kafası gitti Instagram'a entegre oldu. Bunlar Instagram'dan da çıktılar. Çünkü varoş kültür Facebook'tan geldi Instagram'a. Bakın, şu anda popüler olan kültüre baktığınız zaman Gnostisizm, yani matematik olarak ispat etmeniz mümkün olmayan kavramlar. İşte kuantumvari öğretiler falan gibi veya tasavvufi öğretiler gibi. Tasavvuf öğretileri ile kuantumvari öğretiler aynıdır. Sadece ve sadece kelime ve kavramlar değişiktir. Hatta ben bunu 3. kitapta yazdım. Yeni diye ortaya sunulan kavramların birçoğu oradan gelir. Tasavvuf, Hinduizm paraleldir. O merkezini, bir takım öğretilerini oradan alır. Hinduistlerin bu anlayış ve kavrayış işine yaramadığına göre onun değiştirilmiş, ufak tefek, nasıl anlatayım sana, türetilmiş haliyle ortaya çıkan bir şey de sizin hiçbir işinize yaramayacak. Bu da son derece normaldir. Ne yaptı o zaman? Bu kuşak Instagram'ı da terk etti. Bakın, bir önceki kuşak nereye gidiyorsa onlar orayı terk ediyor. Ya neden? Çünkü hala onların anlayış ve kavrayışına uygun kültür yok. Var olan kültür nedir? Var olan kültür bildiğimiz sıradan klasik arabesk, fakir fukara, yoksul kesimin cennet, cehennem veya ideolojik geyikleri. Ya bakın, bunlar hiçbir işe yaramadı. Yani senin hayatını kolaylaştırmadı. Toplumsal olarak iyi bir miras gelmedi. Sen bu adamları neye davet ediyorsun? Bana bir anlatsana. Senin hiçbir işine yaramayan kelime ve kavramlarla, korkuyla hayatını feda ettin. Yani bu senin işine yaramazken bir gencin neden işine yarar ki? Mesela ben hiç görmüyorum tampon sınıfta gençlerle iletişim kurarken. Ya kardeşim bakın, bir hayatınız var. Yaşayın. Gayet düzgün yaşayın. Şartlara göre hareket etmesini bilin. Stratejik davranın. Kendinizin efendisi olun. Eşek olmayın. Kimseyi sırtınızda taşımayın. Yaşamaya çalışın gibi kavramlar yoktur. Bunun yerini ne almıştır? Stokçuluk. Yani yokluk bilinci.
Bakın bizim sosyolojik tabanımızda stokçuluk daima vardır. Bunun iki nedeni vardır. Birincisi şu, biz sisteme hiçbir zaman güvenmeyiz. Bundan dolayı stok yaparız. İkincisi yokluk bilinci kaynaklı stok yaparız. Onun için bizim zenginlerimiz, yani güçlülerimiz de o kadar rahat insanlar olamıyorlar. Bu anlayış ve kavrayış kaynaklı. Diğer bir nokta Z kuşağının kitap okumadığı meselesi. Ya arkadaş, bana 100 tane yazar bulun, popüler hale getirilmiş kitaplarını getirin. O yazara sorun bakalım. Kardeşim sen bu kitapları evladına okutur musun? Hatta ben entelektüel kazıkçılarda birinci kitapta yazdım onu. Onların ortaya koyduğu bir takım öğretiler veya inançlar ile çocukları bile yaşamaz. Çünkü yaşanabilir, aklı, mantıklı bir şey ortada yok. Bakın öğretim modelleri, en iyi öğretim modeli nedir? Soyutun somutlaştırılması iken, bugün birçok öğretim modeline baktığınız zaman paranormaldir. Niye öyledir? Çünkü biz Mezopotamya kültürüyüz. Korku, biat ve gnostisizm. Gnostisizm nedir? Gnostisizm şudur. Hiçbir şey yapmayacaksınız, hiçbir şeyin mücadelesini vermeyeceksiniz. Oturduğunuz yerden gelecek bilgiler, gelecek paralar falanlar filanlar. Ya yemezler kardeşim. Dolayısıyla Z kuşağı bana göre siyaseti değiştirecek, iş dünyasını değiştirecek, kamu hayatını değiştirecek, her şeyi değiştirecek. Tek kutsalları nedir? Yaşamak istemeleri. Ben de buna saygı duyuyorum.